Merhabalar arkadaşlar. Yukarıdaki sütun grafiğinde bir kuru yemişçide kuru yemişlerin birer kilogramlarının fiyatları verilmiştir. Bu ürünlerin her birinden birer kilogram alan bir müşteri toplam 594 TL ücret ödemiştir. Buna göre 1 kilogram bademin fiyatı tam sayı olarak en çok kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar baktığımda sütun grafiğini inceleyecek olursam bize bademin kilogram olarak fiyatı verilmemiş. Biz bu fiyata x lira dersek aynı şekilde Antep fıstığının da fiyatı verilmemiş. Buna da y diyecek olursak. Baktığımda fındığın 1 kilogram fiyatı 120 TL, fıstığın 100 ve kajunun 90 liraymış. Ve bunların her birinden bizim bir müşteri birer kilogram almış ve 594 TL ücret ödemiş. O halde öncelikle bütün ücretleri toplayıp 594'e eşitleyecek olursam ne yapıyorum? X diyorum artı Y artı 120, fındığımız 120 liraydı. Fıstığımıza bakıyoruz 100 liraydı. Sonrasında kajuya bakıyorum. Bu da 90 lira ve bunların ücret olarak toplamı 594 TL'ye denk geliyormuş. Peki şimdi topladım bunları. X dedim artı Y artı 120 ile 100'ü topladım 220. 90'la topladım 310 yaptı. Bunların toplamı 594 sayısına eşit oldu. Şimdi 390'ı buraya geçiriyorum. Eksi 310 oluyor. Sonra x artı y diyorum eşittir. Çıkardığımda 4, 8, 2, 284 lira oluyor. Şimdi bakın bize demiş ki bademin fiyatı tam sayı olarak en çok kaçtır? Şimdi bademe baktığım zaman Antep fıstığından az burada bu şekilde görünüyor ama bize bunun en çok kaç olabileceğini soruyor. Böyle sorularda şöyle yapıyorum. Eğer benim bu iki sayım aynı olmuş olsaydı, yani eşit olmuş olsaydı ne olacaktı? 284'ün yarısı bu 142 olacaktı. Bu da 142 olacaktı. Ama bunlar eşit değil diyor bakın bize grafikte Antep fıstığı bademden daha fazla demiş. O halde o zaman hemen buna bir azaltıyorum. 141 yapıyorum. Bunu bir artırıyorum. 143 oluyor. Bakın şimdi Y Antep fıstığıydı. X de bademdi. Bu şekilde sıralamıştık. Burada şimdi Antep fıstığı bademden fazla olmuş oldu ve bademin alabileceği en büyük değeri bulmuş olduk. Doğru cevabımız C şıkkı. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.